Bu son zamanlarda özellikle devlete karşı çok büyük bir algı operasyonu oluşturulmaya çalışılıyor. Hele hele özellikle Kars Belediyesi'ne kayyum atanmasıyla beraber devleti yıpratma, devleti baltalama gibi bir dış güçlerin de devreye girmesiyle beraber bir algı operasyonu yaratılmaya çalıştı. Neymiş efendim? İşte devlet Kürtlere karşı gibi bir pozisyon yaratılmaya çalıştı. Ya devlet hiçbir zaman Kürtlere karşı olmadı ki. Devlet her daima Kürtlerle beraberdi. Et ve tırnak gibiydi. Hiçbir zaman ayrılmak istemedi. Ama devlet doğru PKK'ya karşı. Yani ama bunun yanında işte Suriye'de savaşan YPG'ye de karşı. O da doğru. Irak'ta bağımsızlık referandumu yapmaya çalışan Barzani'ye de karşı durdu bir süreç. Şimdi öyle değil. O zaman öyle gerekiyordu. Tamam, o da doğru. Bunlar normal. Bir de Türkiye'de HDP var biliyorsunuz. HDP'ye de karşı. Şimdi HDP'nin seçimlerde 60 milletvekili çıkarması normal mıdır? Normal değil. Tabii onlara da karşı haliyle bu da doğru. Bir de bunların kazandığı belediyeler var. 65 tane belediye kazanmışlar. Şimdi yani bu kabul edilebilir mi? Edilemez. Bunlara da karşı olması çok normal. Ha bir de bunlara oy verenler var ya, 6 milyon, yani buna oy veren bir kesim var. Şimdi haliyle sen ona karşı olduğun için bunlara da karşısın. O da doğru. Şimdi 6 milyon halkın HDP'ye oy vermesi kabul edilecek bir şey mi? Değil. Şimdi bir de bunların aileleri var. Şimdi bunların her birisinin 3 kişilik bir ailesi olduğunu, 4 kişilik bir ailesi olduğunu düşünün. Nereden baksan 18-20 milyon insan ediyor. Şimdi bu kabul edilir mi arkadaş? Yani 20 milyon insan HDP'yi destekliyor. Devlet öyle mal mal oturacak. Olmaz yani. Devletin politikası gereği buna da karşı olması gerekiyor. Ki haklıdır ve oldu da. Şimdi bunları eleştiren bir kesim var. Ya şimdi arkadaşlar siz bunun neyini kesiyorsunuz? Hani bunun dışında kalan Kürtlere devlet herhangi bir uygulama yapmış mıdır? Yok. Ha bir de bunları destekleyenler var. İşte şey adı altında halkların kardeşliği, işte Kürt halklarımıza eziyet ediyorsunuz ya sosyal medyada bazı devrimci, sözde devrimci demokrat kesimler var. Bir de tabii devlet haliyle onlara da karşı olur. Ama bunun dışında olan hiç kimse devlet karşı değil. Mesela devletin hiç koruculara karşı olduğunu siz gördünüz mü? Mümkün değil, göremezsiniz. Mesela devlet hiç AK Parti'ye oy veren bir Kürt'e karşı olduğunu siz gördünüz mü? Mümkün değil. Ya da işte devletin politikalarını eleştirmeyen, onlarla bütünleşen, onların yanında yer alan, onları benimseyen, hatta zaman zaman bu HDP'yi eleştiren Kürtlere devletin hiç yöneldiğini gördünüz mü? Görmediniz. Onun için yani devlet bence kendisine göre doğru olanı yapıyor.